Merhaba güzel insan, merhaba güzel kardeşim. Bugün günlerden ne? Cuma. Yani YouTube kanalımızda Almanca A1, A2, B1, B2 mektup mail günümüz. Yine çok güzel bir konu. TELC ve Goethe sınavlarında karşımıza çıkma olasılığı çok yüksek bir konuyu mektup maili beraber yazacağız. Yazarken hangi kurallardan hareket edeceğiz? Başlığı nasıl seçeceğiz? Özel mektup mu? Resmi mektup mu? Mektuba nasıl başlayacağız? Nasıl ilerleyeceğiz? Nasıl bitireceğiz? Tüm kurallarıyla beraber, cümle örnekleriyle beraber bu videoda karşında olacak. Şimdi mektuba geçiyoruz ama küçük minnak bir hatırlatmayla ne diyorduk her zaman? Kanalıma abone olursan, videomu beğenirsen, videoma yorum yaparsan çok çok sevinirim. Bu yorum bir alkış olabilir, bir teşekkür olabilir, bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir, gönlünden kopan her şey olabilir. Eğer kanalıma abone olup videoyu beğenir ve videoya yorum yaparsan çok sevinirim. Hadi bakalım videoya geçelim ve şu mektuplar nasıl yazılırmış görelim. Evet güzel kardeşim, hemen başlayalım. Öncelikle şöyle bir mektubun konusuna baktığımız zaman diyor ki Ihr Freund Martin. Yani benim arkadaşım Martin hat Sie zum Essen eingeladen. Beni yemek için ne yapmış? Davet etmiş. Einladen davet etmek, eingeladen geçmiş zaman davet etmiş, süper. Arkadaşım Martin, bu kişi benim arkadaşımsa ben burada resmi mektup yazamayacağım. Nasıl mektup yazacağım? Özel mektup. Peki özel mektubun kuralları neydi? Eğer özel mektupla başlıyorsak, eğer karşımızdaki arkadaşımız, eşimiz, dostumuz kadın ise Liebe Anna, sevgili Anna diye başlıyoruz. Sehr geehrte falan burada yok. Niye? Bu bir özel mektup. Ve Liebe Anna, Liebe gibi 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 derken arkadaşımızın ismini kullanıyoruz. Bu da şu demektir. Martin arkadaşımızın ismiymiş. Eğer muhatabımız bir erkek ise Lieber Hans diyeceğiz. Şuradaki er takısına dikkat et ve arkadaşımızın ismini yazacağız. Kapanış kısmına geldiği zaman da mit freundlichen Grüßen falan yazmayacağız. Ne yazacağız? Ya liebe Grüße ya veya viele Grüße yazacağız. Ve daha sonra da ne olacak? Sadece adımızı yazıp bitireceğiz. İsim ve soy isim yazmak yok. İmza atmak yok. Liebe Grüße, viele Grüße. Sonra adımızı yazdık, bitirdik. Haydi bakalım. Neydi? Bizi yemek için davet etmiş. Ama dikkat. Sie können nicht kommen. Sen diyor o yemeğe gidemeyeceksin. Neden? Sie haben Zahnschmerzen. Senin diyor dişin ağrıyor. Ve einen Arzttermin. Senin diyor bir doktor randevun var. Ne zaman? Am Nachmittag. Öğleden sonra. Yani tam yemeğin davet edildiği zaman da senin diş ağrından dolayı bir doktor randevun var. Bundan dolayı gidemeyeceksin. Şimdi özelliğimiz, olayımız neydi? Mektup yazarken birinci olayımız mektubun konusunu doğru anlamak.
İkinci olayımız bize verilen mektuptaki şu seçeneklerin üçünü de mektubun içine yerleştirmek. Neymiş bunlar? Bir, diyor ki mektubunu yaz ama arkadaşına Danke für die Einladung. Teşekkür et. Davet için diyor. Mektubun içinde arkadaşına teşekkür et. 1. 2. Sagen Sie, dass Sie nicht können. Warum? Neden gelemeyeceğinizi diyor arkadaşına söyle. Neden gelemiyorsun? Mutlaka diyor belirt. Tamam. 3. Entschuldigung, özür dile. Sie können nicht kommen. Gelemeyeceğin için de özür dile diyor. Arkadaşın seni davet etmiş. Hem daveti için teşekkür et, hem neden gelemeyeceğini söyle, hem de bunun için özür dile. Tamam. Dikkat ederseniz bunların her biri ayrı renk. Önce ne yapıyoruz? Mektubun giriş kısmı. Ihr Freund, Ihr Freund dikkat bir erkek. O zaman ben şuradan hareket edeceğim. Önce mektubun girişini bir başlatalım ve diyelim ki Lieber ne diyeceğiz? Lieber Martin, evet. Lieber Martin yazdık. Sonra mutlaka virgül koyacaksın. Bak bu çok önemli. Girişi yaptın, başlığını attın. Başlıktan sonra mutlaka ama mutlaka virgülü koyacaksın. Ardından mektubun içeriğine başlayabiliriz. Biz de başlayalım. Mektubun içeriğine başlarken genelde şu sıralamayla git. Birincisi ne? Danke für die Einladung. Önce bir arkadaşına teşekkür et. Seni yemeğe davet etmiş. Ama ben mektuba başlarken önce diyeyim ki arkadaşıma nasılsın? Yani şöyle diyelim. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Nasılsın? Sonra davet için teşekkür edeyim. Ich danke, ben teşekkür ederim. Danke dir, sana. Peki ben sana ne için teşekkür edeceğim? Şöyle yazalım. Für die Einladung. Für die Einladung. Einladung. Şöyle yazdık. Zum Essen. Yemek davetin için ben sana teşekkür ederim. Dikkat. Ich danke, teşekkür ederim diye sana niçin? Für die Einladung, davetin, zum Essen. Yemek davetin için sana teşekkür ederim. Ben birinci öncülü burada bitirdim. Ne güzel yazdım, bitti. Fazla cümle kurmaya, fazla bir şeyler yazmaya, çetrefilli cümleler kurmaya hiç uğraşma. Önemli olan burada mektubun içeriğini doğru anlamış olman.
Sana verilen öncülleri mektubun içine serpiştirmen. Dikkat! Sen daha henüz A1'sin. B1, B2, C1, C2 seviyesinde mektup istenmiyor senden. Şu öncülleri sağla yeterli. Birinci adım tamam. İkinci adım sagen Sie, dass Sie nicht können. Warum? Söyle diyor, neden gidemiyorsun? Bahanen ne? Onu söyle. Rengimiz ne? Mavi. Aldık mavi kalemi ve yazalım. Ne diyebiliriz? Ben neden gidemiyordum? Benim dişim ağrıyor ve öğleden sonra dikkat neyim var? Doktor randevum var. O zaman ben bunu olduğu gibi yazayım. Olsun bitsin. Denn şöyle diyelim. Ups, denn demeyelim. Önce bir özür dileyelim. Gelemeyeceğimi söyleyeyim. Öyle değil mi? Es tut mir leid. Es tut mir leid. Özür dilerim. Peki ben neden özür diliyorum? Ich kann nicht kommen. Nicht kommen. Özür dilerim, ben gelemiyorum. Peki neden gelemiyorum? Şimdi de onu söyleyeceğim ve diyeceğim ki denn, çünkü ne vardı benim? Doktor randevum. Habe ich einen Arzttermin. Ne zamandı? Am Nachmittag. Tam böyle yemek davetinin olduğu zaman. Onu da yazayım ki yanlış anlamasın arkadaş. Şöyle yazdık. Bitti. Süper. Es tut mir leid, özür dilerim. Ich kann nicht kommen. Ben gelemeyeceğim. Denn, çünkü habe ich einen Arzttermin am Nachmittag. Çünkü öğleden sonra benim diyor doktor randevum var. Süper. O zaman ikinci kısım da bitti. Gel şimdi 3'e. 3'te ne diyorum? Entschuldigung, özür dile. Sie können nicht kommen. Gidemeyeceğin için diyor. Arkadaşından özür dile. Tamam, bunu da ekleyelim. Ve şöyle kısa bir cümle yazabiliriz. Ich entschuldige. Ich entschuldige mich dafür. Bunun için özür dilerim demek. Ich entschuldige mich dafür. Bunun için özür dilerim. Ne oldu? Ben mektubumu bitirdim. Davet için teşekkür ettim. Gelemeyeceğimi ve neden gelemeyeceğimi yazdım. Daha sonra da özür diledim. Geldim mektubun kapanış kısmına. Bu kişi benim arkadaşım. Dolayısıyla kapanışta şu ikisinden birisini seçmem lazım. Ben birinciyi seçeyim ve diyeyim ki Lieber Grüße Sonra ne yapacağız? Adımızı, soyadımızı, imzamızı mı atacağız? Hayır. Bu bir özel mektup. Özel mektup olduğu için sadece isim yazacaksın. Bu sefer de ismimiz ne olsun? Şöyle olsun. Emine olsun. İsmimiz Emine olsun. Tak, bitti. Hemen şimdi hesaplamamızı, kitabımızı yapalım ve tabii ki buraya bir de ne yapacağız? Hemen tarihimizi atacağız ve diyelim ki 28 11 2024. Tarihimizi de attık. 1. Önce mektubun geneline bakalım. Başlık doğru atılmış mı? Erkek. Erkek olduğu için Lieber Martin kullanılmış mı? Kullanılmış. Özel mektup Lieber ile başlamış. Süper. Tarihi atılmış mı? Atılmış. Sonra Liebe Grüße veya viele Grüße kullanılmış mı? Kullanılmış. Mit freundlichen Grüßen kullanılırsa direkt puan kesilir. Devamında sadece adımı yazdım. Çünkü bu bir özel mektup. Soyadım yok, imza yok. Süper. O zaman birinci adım tamam. Şekil açısından. Adım 2. Mektuba her zaman küçük harfle başlanır. Küçük harfle başlamış mıyım? Başlamışım. Güzel. Adım 2 de tamam. Adım 3. Mektubun içinde şu 3 maddeye yer veriyor muyuz? Ve yer vermiş miyiz? Hemen bakalım. Wie geht es dir? Ich danke dir für die Einladung zum Essen. Ben sana teşekkür ederim yemek davetin için. Birinci maddede de bu yok muydu zaten? Danke für die Einladung. Evet. O zaman birincisi tamam. Ops, birinci madde bitti. Madde 2. Sagen Sie, dass Sie nicht können. Warum? Neden gidemiyorsunuz? Açıklayın. Es tut mir leid, özür dilerim. Ich kann nicht kommen. Ben gelemiyorum. Denn, çünkü habe ich einen Arzttermin. Benim doktor randevum var. Am Nachmittag, öğleden sonra. Yemek davetinin olduğu zaman da diyor benim doktor randevum var. O zaman ben şu ikinci maddeyi de mektubun içine yerleştirmiş miyim? Yerleştirmişim. Süper. 3. Entschuldigung, Sie können nicht kommen. Gelemeyeceğin için diyor özür dile arkadaşına, seni davet etmiş. Tamam, özürümüzü de dileyelim. Ich entschuldige mich dafür. Bunun için özür dilerim. Bunun içinden kastımız ne? Gelemeyeceğim için. O zaman üçüncü madde de tamam. Süper. O zaman hem şekil açısından hem de içerik açısından 10 numara 5 yıldız bir mektup diyebiliriz kardeşim. Söyle tikimizi atalım. 10 puan verdik bu mektuba. Eğer bu mektupla ilgili bir sorun varsa, aklına takılan bir şey varsa, bunu neden yazdık, bu neden böyle oldu, neden adını kullandık, neden soy ismimizi yazmadık, neden imza atmadık diyorsan mutlaka ama mutlaka videonun altındaki yorum kısmında belirt. Bunun yanı sıra Eğer genel anlamda mektuplarla, maillerle ilgili sıkıntın varsa da lütfen videonun altındaki yorum kısmında belirt. Ve bunun yanı sıra her hafta böyle videoların gelmesini istiyorsan, her hafta daha fazla içerik gelsin, daha fazla Almanca A1, A2, B1, B2 videoları, konu anlatım videoları, mektup mail videoları, kelime videoları ve farklı farklı içerikler gelmesini istiyorsan, kanalıma abone olursan, videoları beğenirsen, videolarımı yaparsan çok çok sevinirim güzel kardeşim. Güzel bir mektup videosunun sonuna geldik. Ben bir sonraki videoya geçiyorum. Seni de oraya bekliyorum.